Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün çok kötüyüm. Şimdi ben de arkadaşlar göz altlarıma diş macunu sürdüm. Bakar mısınız? Ağladım resmen ya. Çok kötüyüm gerçekten. Biraz önce görseydiniz hiç gözümü açamıyordum. Şimdi göz altlarıma diş macunu sürdüm ben. Niye sürdüm? Öylesine sürdüm yani. Dedim hani bir süreyim ne oluyor diye düşündüm. Ağlaya ağlaya dudaklarım, burnum, her tarafım kıpkırmızı oldu. Sürdüm. Sonra bir an gözlerim böyle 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 oldu yani açamadım. Kendiliğinden oldu tabii o. Kendiliğinden oldu. Sonra ben de bir an e, arkadaşlar şey yaptım. Panik ettim. Panik oldum. Yüzümü yıkamaya çalışıyorum. Bir an gözlerim yapış yapış oldu. Bakın şuralara sürdüm naneli diş macunu, naneli. Yani şu an güldüğüme bakmayın gerçekten. Sinirden ve üzgünlükten gülüyorum. Çok üzgünüm. Bir de akşam düğün var yani böyle stresli bir günde. Şu an çok stresliyim ya. Çok üzgünüm. Böyle şey nasıl olabiliyor bilmiyorum. Bakın biraz önce gerçekten hiç gözlerimi açamıyordum. Bakın hatta gözlerim kıpkırmızı. Siz de görüyorsunuz. Şimdi ben arkadaşlar e, şey sürdüm. Maskara sürdüm. Annemin maskarasını bir kere sürdüm. Bu ilk oldu. Sadece bir kere sürdüm. Sonra yıkamaya çalıştım. Göz altlarım falan hep onun yüzünden simsiyah oldu. Ben de göz altlarıma morluk geçsin diye diş macunu sürünce arkadaşlar olanlar oldu maalesef. Gözlerimi bile zaten çok fazla açamıyorum gerçekten. Bakar mısınız arkadaşlar gözlerime? Bakın hala maskara var. Göz en çok yani en hassas bölge olduğu için çok fazla dokun, dokunmak istemiyorum. Bu gördüğünüz fırfırıyı açacağım şimdi. Vantilatörü. Gerçekten arkadaşlar gözlerim çok ağrıyor. Yani ilk defa ben böyle bir şey yaşadım. Bir de kaşınmaya başladı altları. Yıkıyorum ya, oraya değdikçe yakıyor. Bir de gözümden yaş aktıkça göz altıma geliyor, yakmaya başladı. Ben fena oldum yani. Ya ilk defa böyle bir şey oldu dediğim gibi. Bakın ya. Bakın bakın azıcık da olsa yapışıyor kirpiklerim. Bakın görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu, şu kirpiğimi zaten hiç söylemiyorum. Kirpiklerimin içine etmiş bulunmaktayım arkadaşlar.
Çok fazla sürmeyeceğim, tamam. Sakinim arkadaşlar. Sakinim. Siz de böyle durumlarda mutlaka sakin olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Gülemiyorum. Gülemiyorum bile artık ya. Burada bu durumdan annemin falan hiç kimsenin haberi yok. Bir tek benim haberim var. Buraya oturmuşum. Dedim ki direkt bunu kameraya çekmem lazım dedi. <laughs> Görüşmek üzere o zaman. Bir sonraki videomda inşallah Allah'ın izniyle görüşebiliriz. Bay bay.